Devletten daha etkiliyiz.
Neyden?
Devletten. O devlet değil yani.
Devlet benim Martin, devlet benim.
Polis devleti.
Devlet benim.
Hah, onu anlatmaya çalışıyorum.
Allah Allah.
Hiç Kurtlar Vadisi izliyor musunuz Emir Bey?
Bütün herkes ittifak kurmuş.
Yok ben Kurtlar Vadisi'ni çekiyorum.
Güzel.
Oturabilir miyim Harun Bey?
Oturun oturun buyurun. Kaldır lan ellerini. Hepiniz kaldırın lan ellerinizi.
Ne oldu? Bir dakika lan, niye vuruyorsun adamı?
Kes lan sesini.
Elini kaldır, sesini kes.
Kes.
Ne oldu?
Kiraz aldım dikmeden, Halimem dallarını bükmeden, Halimem dallarını bükmeden.
Abi böyle devam ediyorsunuz ya. Gidelim.
Bir armağan ver bana Halimem, ben gurbete gitmeden, Halimem ben gurbete gitmeden.
Emir. Tamam. Oğlum böyle devam ediyorsunuz ya.
Ne yapıyorsun?
Tombalacık Halimem yar başına gel, ben gidiyorum Bolu'ya, düş peşime gel.
Ne yapıyorsun? Baksana.
Tombalacık.
Bir şey demeyecek misin?
Yazmışsın çizmişsin. Ne diyeyim ben amına koyayım?
Pin kodunu bile 3 hak
Gereğini yapalım mı patron?
Abi bunu yapmayacak ya.
tanıyor. Senin hakkın çoktan bitti Emir. Atış serbest.
Oo.
Ocak başında kaldım Halimem ince fikire.
Benim raconuma uymayana yapacağım racon kesmek değil, kafa kesmek olur.
Beyefendi, beyefendi ne oluyor içeride? Katliam olmuş öyle diyorlar.
Ha.
Olay nedir peki şu anda anlatır mısınız?
Siktim öldü.
Daldım Halimem ince fikire daldım. Kapılar açıldıkça Halimem seni geliyor sandım.
Benim raconuma uymayana yapacağım racon kesmek değil, kafa kesmek olur.